Parti Kadın Kolları Başkanlığı, şu anda yönetimimizi kurduk. Yeni ben sizden bildiğiniz gibi 2 aydır atandım. Yönetimimizi kurduk kadınlarla. 20 kişilik bir yönetim kurduk. 15 yedeklerimiz var. Yeni tanıtımını yapacağız kadın kollarının tanıtımı çayını yapacağız parti toplantısını. Ondan sonra esnaf ziyaretlerimiz, aile ziyaretlerimiz, SSK'lar, kamular, artık ziyaretlerimize başlayacağız. Daha yeni başladık biliyorsunuz, siz de bildiğiniz gibi yeni başladığımız için. İnşallah Allah'ın izniyle daha ileri günlerde daha güzel bir çalışmalar yapacağız. Yok, bizim de açık bayanlar da var, kapalılar da var. Her türlü istediğimiz hanım arkadaşlarımız içimize katılabiliyor. Öyle bir şey yok yani. Öyle mi? Kesinlikle öyle bir şey yok. Herkese açığız, herkese kapımız açık. Öyle bir şey düşünmek bile yanlış zaten. Öyle bir şey olamaz. Selaha Hanım şu anda iktidar partisinde zaten kendisi. Biz Anahtar Parti Kadın Kolları olarak siyasette her söylenen sözü bir dil, bir üslup meselesi olduğuna inanıyoruz. Kadınların siyasette kattığı en büyük değer de aslında tam burada başlar. Yapıcı, birleştirici ve incelikli bir dil. Bu yüzden biz söz konusu açıklamayı üzerimize almıyoruz. Çünkü biz kendimizi hiçbir zaman tabela partisi olarak görmüyoruz. Görmedik. Bizim gücümüz tabeladan değil, vicdanımızdan, emeğimizden ve kadın dayanışmasından gelir. Yani iktidara gitmek ama daha seçimlere çok var. Şu anda esnafımızın, vatandaşımızın kalbine doğru gitmeye çalışıyoruz. Başkanımız, Yavuz Başkanımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Partimizin ne diye kurulduğunu, amacının ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bugün esnaf ziyaretimiz vardı zaten. Çok güzel bir tepkilerle karşılanıyoruz. Gittiğimiz yerlerde çok iyi ağırlanıyoruz. Tabii çok iyi tanıyorlar. Biz söylemeden zaten buyurun buyurun yapıyorlar bizi, karşılıyorlar, çok iyi ağırlıyorlar. Yavuz Başkanımızı çok seviyorlar. Destekçimiz olduğunu söylüyorlar. Yani Yalova esnafı bu konuda çok güzel bizi veya halk olarak, insanlar olarak çok güzel ağırlanıyoruz. Biz artık yeni 2 ayda oldu. Bak bugüne sahalardaydık. Geçen hafta sahalardaydık. Kamulara gittik, SSK'lara gittik. Belediye başkanlarımızı ziyaret ettik. Sizin de haberiniz olduğu gibi bazı konularda bazı yerlere şu anda gidiyoruz. Sana 2 ay oldu. 2 ayda ancak bu kadar yapabildik. Valla bugün çok güzel karşılandık. Çünkü esnafımız bizden memnun. Yani kibir yok. Dostça karşılanıyoruz. Şu anda öyle gidiyor yani esnafımızdan birlikte diyalog içindeyiz. Partimizi anlatıyoruz. Konuşmalarımızı, Yavuz Başkanımızın amacını anlatıyoruz. Onlar da çok memnun kalıyorlar. Evet, destekçiniz, arkanızdayız, size destek veriyoruz diye hitap ediyorlar.
Yok, düşünmüyorum onu. Tabii Yavuz Başkanımızın konuşmaları çok önemli bu konuda. Ama biz de halkımıza, esnafımızla birebir görüşüyoruz, konuşuyoruz, dertlerini dinliyoruz, ne istediklerini, bizden ne beklediklerini öğrenmeye çalışıyoruz. Bu da onları çok mutlu ediyor. Yani tabii Yavuz Başkanımızın konuşması da önemli bu konuda ama bizim kendi esnafla görüşmemiz de çok önemli oluyor bu konuda. Bizler de zaten Gaziler Günü'nde, siz de vardınız, Gaziler Günü'nde burada toplantı ettik, konuştuk onlarla. Bizim destekçimiz olduklarını söylediler zaten. Biz de birebir ziyaretlerine, ev ziyaretlerine gazilerin gittik. Şehitlerin yine aynı derecede ailelerle görüştük, birebir evlerine gidiyoruz. Tabii bu süreçte hep onların yanındayız. Onlar da bizim yanımızda.
Diyorsunuz ki evlerine gittik. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Bizimle de paylaşır mısınız?
Hala üzgün aile, evlatlarının resimleri, asker elbiseleri, ondan sonra odalarını bozmayan anneler dolu, çocuklarının hiçbir tane eşyasını bir yerden bile kaldırmayan anneler var. Hala onlarla yaşayan anneler var. Çocuklarının öldüğünü kabul etmeyip birebir birlikte yaşayan annelerle karşılaştık. Acıları her günkü gibi taze. Evladını 10 yıl önce kaybetmiş ama acısı hala 10 yılki acısı devam ediyor annenin. Onun acısı bitmez ki hiçbir zaman. Evladını kaybetmiş, eşini kaybetmiş, yetim çocuklar babalarını kaybetmişler. Onların acısı nasıl bitecek ki? Nasıl bitebilir? Çok kolay oluyor, zor olmuyor. Çünkü biz de onların acılarını paylaştığımız için, onların sıkıntılarının ne olduğunu bildiğimiz için çok zor olmuyor. Çünkü bizim de hedefimiz terörsüz ülke, terörsüz, ama bunu bebek katili, 40 bin tane gencimizin, şehitimizin kanını yapan bir kişiyi anarak, meclise sokarak yapmayacağız bunu. Elbette terörsüz ülkeyi biz de istiyoruz. Bunu hepimizin isteği bu. El ele birlikte paylaşmak istiyoruz ama bunu şehitlerimizin kanı üzerinde yapmak istemiyoruz yani. Yani iddia etmiyorum ama görüntü de onu gösteriyor. Yani bu kadar gencimizin katilinin mecliste sloganın atılması da çok güzel bir şey değil. Onların bir düşün o anneleri, bir düşün o çocukları, bir düşün o eşleri, bir düşün. Hayatları bitmiş. Hani hayatlarını bitmiş olan bir aileler yani olmaması lazımdı. Üstün değil ama demin söylediğim gibi ben daha yeni göreve getirildim. 2 ay oldu. Daha yeni yeni başladık zaten çalışmalara. Allah'ın izniyle ileriki tarihlerde tabii bunu da yapacağız. Şehit ailelerle birlikte olacağız. Filistin için yürüyüş yapacağız. Zaten yapılacak ileride 18'inde herhalde bildiğim kadarıyla yapılacak, katılacağız biz de ona. Daha süreç çok yeni. Bizim sürecimiz çok yeni. Benim sürecim çok yeni daha. Onun için daha ileriki tarihlerde Allah'ın izniyle olacak bunlar da. Ama şu anda çok yeniydik. Yeni yönetimimizi kurduk. Yeni arkadaşlarımızla tanıştık. Birim başkanlarımızı atadık. İleriki tarihlerde Allah'ın izniyle de bunları yapacağız. Bizim onlarla alakamız çok yok. Bizim kendi partimiz, kendi hedeflerimiz, kendi kurallarımız var.
Bizim onlarla çok bir ilgimiz yok şu anda. Tabii biz de ziyaretlerimize başladık şimdi. Biz de gidiyoruz artık görüşmelerimize, diğer partilerle görüşmelerimize gittik. Ben daha başlamadım bu konuda. Yani kadınlar, diğer partilerin kadın kollarıyla tanışmadım, görüşmedim. Fikirlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Ben ancak yeni kendi ekibimi kurdum. Yeni çalışmalarımıza başladık. İleriki tarihlerde artık bunlara başlayacağız. Daha yeni zaten yaz tatiliydi. Yeni Eylül'den itibaren başladık çalışmalara. Onun için bu konuda daha onların fikirlerini bilmiyorum. Daha o konuda da bir şey söyleyemeyeceğim çünkü bilemiyorum bu konuları. Programımızı yapacağız, birebir gidip hanımlarla görüşeceğiz. Zaten bu hafta sonu kadın kollarının ekibini açıklanacak. Ondan sonraki tarihlerde de biz de onlarla tanışmaya gideceğiz, fikirlerini alacağız, birlikte ne yapabiliriz onu öğreneceğiz. Ama şu anda çok yeni olduğu için bir şey yapamıyoruz bu konuda. Aktif olacağız, daha çalışmalarımızı yapacağız, daha aktif olacağız. Siz de göreceksiniz zaten, birlikte çağırırız sizi. Dediğim gibi süreç daha çok yeni. İnşallah ileriki tarihlerde görüşmelerimizi, konuşmalarımızla birlikte olacağız. Siz de paylaşırsınız onları. Bu süreci birlikte yaşayacağız. Ben bütün milletvekili, hanım milletvekillerine, onlar da bir anne, onlar da bir kız kardeş, onlar da bir evlatları olan anneler. Kendilerinin başına gelseydi böyle bir olay, çocuklarını şehit olarak vermiş olsalardı, toprakta gencecik bir çocuklarının yattığını, gidip o mezarın başında kırmızı bayrağı asılı bir çocuğun mezarının başında kendi olsaydı ne hissedebilirdi acaba? Duygusu ne olabilirdi? Ki evlat acısının yeri hiçbir zaman doldurulamaz. Kendisi öyle bir süreci yaşamış olsaydı orada slogan atabilir miydi acaba? Onları kabul edebilir miydi acaba? Vicdanlarıyla kendilerini baş başa bırakıyorum. Yine söylüyorum, terörsüz Türkiye'yi hepimiz çok istiyoruz. Yıllardır amacımız bu zaten. Ama bu terörist başıyla olacak iş değil.